Evet, ilk sorumuz. Yukarıdaki kavram haritasında yer alan özelliklerden hangileri bileşiklere aittir? E, bildiğiniz gibi bileşik en az iki farklı element atomunun bir araya gelerek sabit oranlar içerisinde oluşturdukları saf ve yeni maddeye bileşik adını veriyoruz. E, bileşikler arkadaşlar kimyasal yollarla oluşurlar. E, dolayısıyla kimyasal yollarla da bileşenlerine ayrışırlar. Mesela su, suyu elektroliz ettiğimiz zaman sevgili gençler elektrik enerjisiyle kendisi oluşturan element atomlarına ne yapar? Dönüşür. Yani hidrojen ve oksijen gazına ayrışır. Bakınız bu bir kimyasal bir olaydır. Yani birincisi doğru. E, bunlar saf madde oldukları için aynı elementler gibi belirli erime ve kaynama noktalarına sahiplerdir. Bu da doğru. E, farklı tür atom içeriyorlar. Mesela H iki O, hidrojen ve oksijen, karbondioksit, oksijen ve karbon, işte sülfürik asit, hidrojen, kükürt, oksijen. Gördüğünüz gibi farklı tür atomlar içeriyorlar. Yani üçü de arkadaşlar bileşiklere ait olan özelliklerdir. Cevabımız bir, iki, üç Edirne olmalıdır. Yukarıda bazı elementlerin katman elektron dizilimleri verilmiştir. Buna göre hangi elementlerin grup numaraları aynıdır? Ee, arkadaşlar son katmandaki elektrona biz değerlik elektron sayısı diyoruz. Bu da bize o elementin grup numarasını belirler. Mesela X'in değerlik elektron sayısı iki. Dolayısıyla iki A grubunda yer alır. Yani toprak alkali bir metal. Y'nin değerlik elektron sayısı bir. bir A grubunda yer alıyor. Z'nin değerlik elektron sayısı iki arkadaşlar. iki A grubunda yer alıyor. Bakınız Q'nun da değerlik elektron sayısı iki ama e, bu bir arkadaşlar soy gazdır. Yani helyum elementi e, iki olmasına rağmen e, Q sekiz A grubunda yer alır. Bu bir istisnai bir durum. Bizden aynı olan elementleri istemişler. X ve Z'nin grup numaraları aynı olduğunu görüyoruz. Yani cevabımız C olmalıdır. Yukarıda yer alan tanım ve bağ türlerinin eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Birinciye bakıyoruz. Demir ve sodyum gibi atomların elektron denizinde yüzen elektronları ile oluşturdukları bağ hangisidir? E, demir ve sodyum arkadaşlar metal element atomları, elektron denizi ile yüzen elektronları ile arkadaşlar bunların e, katyonlar arasında oluşturulan bağ metalik bağ olur. Metalleri bir arada tutan kuvvettir. Zıt yüklü iyonlar yani pozitif ve negatif yüklü iyonlar arasındaki elektrostatik çekim kuvveti sonucunda oluşan bağ ise iyonik bağdır. Onu da A, A ile eşleştirmiş olduk. İki atomun elektronlarını ortaklaşa kullanarak oluşturduğu bağ da kovalent bağ diyoruz. Yani bir C, iki arkadaşlar A, üç ise B olacaktır. C, A, B şeklinde. Bakıyoruz seçeneklere. D seçeneğinde aradığımız cevap mevcut. Dolayısıyla cevabımız Denizli olacaktır.
Bu sorumuzda yanda periyodik cetvelden alınan bir kesit gösterilmektedir. Q elementi ikinci periyodun ikinci elementi olduğuna göre yargılanan hangileri yanlıştır? Q için bilgi verilmiş. İkinci periyodun ikinci elementi, yani katman sayısı iki ve son katmanında iki elektron var ikinci element olduğu için. Dolayısıyla Q'nun arkadaşlar proton sayısı yani atom numarası dört olacaktır. Q iki A grubunda olduğuna göre X, Y, Z bir A grubunda yer alır. Bunun atom numarası dört. Dolayısıyla arkadaşlar Y de ikinci periyodun bir A grubunda olduğu için Y'nin de atom numarası üç olmalıdır. X de birinci periyodun ilk elementi, yani bir A grubunda yer alıyor. Hidrojen arkadaşlar e, olduğunu görüyoruz. Yani atom numarası bir. Gelelim Z'ye. Z de üçüncü periyot bir A grubu elementi, yani üç katmanlı. Elektron katman dizilimi yaptığınız zaman son katmanda bir elektron olduğunu tespit edersiniz. Dolayısıyla burada e, elektron sayılarını saydığınız zaman on bir tane elektronu, yani e, atom numarasının on bir olduğunu tespit edersiniz Z'nin. Bunu bu şekilde yazalım. Şimdi gelelim birinci öncüle. X, Y ve Q kararlı bileşiklerinde dublet kuralına uyar. Şimdi X atom numarası bir, e, Y'nin atom numarası arkadaşlar üç, Q'nun da atom numarasını dört olarak bulmuştuk. Dublet kuralına uymak ne demek? Yani helyum elektron düzenine sahip olmak demektir. iki olması gerekiyor elektron sayıları. Bakın X hidrojen olduğunu söylemiştim. E, helyum elektron düzenine sahip olabilmesi için bir elektron alması gerekir. E, ametal olduğu için bir elektron alarak iki elektrona sahip olur ve dublet kuralına uyar. E, Y'ye bakıyorum. Y'nin de atom numarası üç, lityum elementi. iki elektron düzenine sahip olabilmesi için bir elektron verir. Bu da aynı şekilde kararlı bileşiklerinde arkadaşlar helyum elektron düzenine sahip olur. Yani dublet kuralına uyar. Q'ya bakıyorum. O da berilyum. iki elektron verdiği zaman bu da aynı şekilde e, helyum elektron düzenine sahip olarak dublet kuralına uyar. Yani birinci öncül doğru. X, Y ve Z'nin kimyasal özellikleri benzerdir. Normalde aynı grupta bulunan elementlerin kimyasal özellikleri genellikle benzer. Burada bir istisna var. İstisnamız bir A grubunda. bir A grubunun ilk elementi biliyorsunuz hidrojen, yani X. E, hidrojen arkadaşlar ametal olmasına rağmen bir A grubunda yer alır. Yani alkali metal özelliği taşımaz. Dolayısıyla burada Y ve Z'nin kimyasal özellikleri benzer olmasına rağmen X bunun dışında kalır. İkinci öncülümüz yanlış. Z'nin atom numarası on bir. Zaten bunu demin de arkadaşlar ispatladık. Z'nin atom numarasının on bir olduğunu bulmuştuk. Bu da doğru. Yanlışı sorduğu için yalnız iki Bursa olmalıdır.
Evet, bu sorumuzda dağılan parçacıkların boyutu bir ile bin nanometre arasında ise oluşan karışıma koloid denir. Burada nanometre cinsinden vermiş dağılan parçacıkların boyutunu. Şöyle de yazabiliriz. on üzeri eksi dokuz metre ile on üzeri eksi altı metre arasında ise dağılan parçacığın tanecik boyutu. Biz bu tür karışımlara koloid deriz. E, koloid karışımlar arkadaşlar homojen görünümlü heterojen karışımlardır. Yani birincisi doğru. E, ışın demeti gönderildiğinde ışığı saçar. Şimdi bakın burada çözelti, koloid ve süspansiyon var. E, çözeltiler arkadaşlar bildiğiniz gibi e, tanecik boyutu e, on üzeri eksi dokuz metreden küçük olan taneciklerdir. E, dolayısıyla biz burada ışık demeti gönderdiğimiz zaman e, burada ışık saçılmıyor. Ama koloid ve süspansiyon heterojen olduğu için bunlarda ışık ne oluyor? Saçılıyor. Dolayısıyla ikincisi doğru. E, koloidlere en güzel örnek kan olarak verilebilir. Kan örneği. Üçüncüsü doğru olduğu için cevabımız bir iki üç Edirne olmalıdır. Bazı asit ve bazların özellikleri veya kullanım alanlarıyla ilgili olarak verilen yukarıdaki bilgilerden hangileri doğrudur? Potasyum hidroksitin en önemli kullanım alanlarından biri Arap sabunu üretimidir. Bildiğiniz gibi e, yağ asitleriyle e, baz tepkimeye girdiği zaman e, sabunlaşma tepkimesi sonucunda sabun oluşur. Yani organik bir tuz oluşur. Eğer burada potasyum hidroksit bazı kullandığımız zaman e, elde ettiğimiz sabunun türü arkadaşlar Arap sabunu ya da sıvı sabundur. Eğer sodyum hidroksit kullanırsak burada oluşturulan e, sabun beyaz sabun yani sert sabun oluyor. Birincisi doğru. Kalsiyum hidroksitin en önemli kullanım alanı su arıtımıdır. Kalsiyum hidroksit sevgili gençler e, kirecin su ile tepkimeye girerek e, sönmüş kireç elde etme olayıdır. Yani kalsiyum hidroksit bir sönmüş kireçtir. Burada e, su arıtımında suyu yumuşatmada yani suyun sertliğini gidermede kullanılıyor. İkinci ifade de doğru. Zaç yağı arkadaşlar bildiğiniz gibi akü suyu yani sülfürik asit. Bunun da en önemli özelliği arkadaşlar su çekici yani nem çekici bir madde olmasıdır. Üçüncüsü de doğru. Cevabımız bir iki üç Edirne olmalıdır. Evet, denememizin son sorusu. Hijyen amacıyla kullanılan çamaşır suyu ile ilgili bir sunum hazırlayan Ayşe, arkadaşlarının dikkatini çekmek için aşağıdaki bilgiyi paylaşıyor. Günümüzdeki çamaşır suyu keşfedilmeden önce insanlar kül suyunu kaynatıp çamaşırları bu suda bekleterek ağartma işlemi yapıyorlardı. Daha sonra bin yedi yüz seksen beş yılında bir Fransız kimyacı evlerde kullanılan çamaşır sularının imalatındaki sodyum hipokloriti keşfetti. İlerleyen yıllarda çamaşır suyundaki sodyum hipokloritin yükseltgen özelliğe sahip olduğu için mikrop öldürücü ve ağartma işlemleri için kullanılabileceği de keşfedildi. Ayşe'nin paylaştığı bu bilgiyi dinleyen arkadaşları çamaşır suyu ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisine ulaşılamaz? Evet, bakalım. A seçeneği çamaşır suyu sodyum hipoklorit olup formülü N A C L O'dur. Evet, bu ifade doğru. Buradaki arkadaşlar e, teksti de geçiyor, bulabilirsiniz.
E, B. Maddelerin rengini açtığı için artıcı etkisi e, bulunur. E, bu da doğru. E, C'ye bakalım. Çamaşır suyu kişisel temizlik maddelerindendir. E, sanırım arkadaşlar hiç kimse kişisel temizlik olarak çamaşır suyu kullanmıyor. Çamaşır suyu genel olarak e, hijyen amaçlı kullanılan temizlik malzemesidir. Kişisel temizlik e, maddelerinden bahsedeyim. Mesela e, diş macunu, e, sıvı sabun, katı sabun, şampuan gibi maddeler kişisel temizlik maddeleridir. Çamaşır suyu tabii ki de olmayacak. Çünkü arkadaşlar son derece e, tehlikeli bir kimyasal. Vücutla temas ettiği zaman dikkatli olmakta fayda var. Yani cevabımız C olacaktır. Mikrop öldürücü özelliğinden dolayı hijyen amaçlı kullanılan temizlik maddesidir. Bu da doğru. Yükseltgen özelliğe sahiptir. Formülünü tekrar hatırlatalım. Sodyum hipoklorit içerisinde oksijen olmasından dolayı yükseltgen özelliğe sahiptir. Mikropları öldürür. Yani E seçeneğimize doğru. Cevabımız dediğimiz gibi C olmalıdır.